Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda tığ örgü severler için örmesi oldukça kolay ve kalan iplerinizi değerlendirebileceğiniz güzel bir desen çalışması yapacağız arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili açıp yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Bu deseni arkadaşlar tek renk çalışabileceğiniz gibi çok renkli çalışabilirsiniz. 3 renk ipim var. Hepsi de bebek ipi ve ipime uygun da 2,5 numaralı tığ tercih ettim. Şimdi yeşil ipimizle evvela oldukça uzun bir zincir çekerek başlayacağız. Ve zincirlerimizi arkadaşlar çok sıkmadan atacağız. Tığımıza göre gayet de tığımızı kaldırarak gevşek bir şekilde zincirimi çekiyorum. Desenimiz 6 trabzan 10 zincir, 6 trabzan 10 zincir üzerine kurulacağı için oldukça fazla zincir çekmeniz gerekiyor. Önemli değil. Öreceğiniz proje neyse zaten şu kısma kadar geleceğiz. Fazlaca zincir çekebilirsiniz. Kalanını çıkarırsınız daha sonra. Şimdi ben bu şekilde zincirlerimi çok sıkmadan çekiyorum arkadaşlar. 6 trabzan 10 zincir üzerine kuracağımız örgüde 6 trabzanı dileyen 7-8 yapabilir ama altının altına düşmemeye çalışın. Aradaki 10 zincir hep sabit. Evet, bu şekilde zincirlerimi çekiyorum. Evet, bir miktar daha çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar zincir benim için yeterli. Hemen turuncu ipimle örgüme başlıyorum. Yeşil ipimiz burada bekliyor. Koparmıyoruz ve bakın hemen ilk sık iğneye turuncu ipimle batarak şu şekilde arkadaşlar ilk sık iğneye batarak alıyorum ve sabitliyorum burayı. 1, 2, 3 zincir. 3 sıraya çıkışlarımız hep 3 zincir olacak ve örgümüz ikili trabzanlar şeklinde. Şimdi bunu birinci trabzan olarak sayıyorum. Yan yana her sık iğneye batarak 6 tane trabzan örüyorum. 4, 5 ve 6. 6 tane trabzanımı ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Doladım. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.ye batıyorum. Ve buraya 6 tane trabzan dolduruyorum yan yana her bir sık iğnenin üzerine.
6. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir çektim, doladım. Sayıyorum. 2 4 6 8 10 11.ye batarak yan yana yine 6 tane trabzan dolduruyorum. 3 4 5 ve 6. Şimdi arkadaşlar zincir bitene kadar bu şekilde örgümüzü 6 trabzan 10 zincir, 10 zinciri çekince 11.ye batarak 6 trabzan şeklinde örüyoruz. Evet arkadaşlar, 1 2 3 4 5 6 tane ben yan yana bu şekilde 6 trabzan 10 zincir, 6 trabzan 10 zincir şeklinde örgümü ördüm. Her zaman da trabzanlarımı başlarken 11. sık iğneye batarak buraya geldim. İpimi eğer burada tek renk örüyor olsaydım hemen 3 zincir çekip dönecektim. 6 trabzan 10 zincir çekip tekrar 6 trabzan örecektim. Şimdi biz bu şekilde örmediğimiz için burada turuncu ipimi sabitlemem gerekiyor. Hemen bakın ilmeğimi açtım ve burada ipimi sabitledim. Evet. Bu şekilde sabitledik. Bunu yapmamızın sebebi de ip koparmamak için. Hemen gri ipimi elime alıyorum ve buradaki turuncunun üzerinden başlıyorum yine örmeye aynı şekilde. Bakın 3. Zincirin üzerine battım. İpimi aldım. 3 zincir çekerek başlıyorum ve bu gri ipimi de yedirerek 6 tane trabzan örüyorum. 3 4 5 ve 6. 10 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hemen bakın ilk trabzan tepesine geliyorum. Buraya 6 tane, her birine birer tane batarak trabzanlarımı örüyorum. Evet, bu şekilde gri sıramızda örüyoruz. Hemen örgümü sıra sonuna kadar örelim. Evet arkadaşlar, örgümü ördüm. Bakın gri ipimle ve son trabzandayım. Şu turuncu ipimi şöyle içeri bir tane alarak batarak bunu örüyorum. Ve bakın burada daha düzgün bir sonuç oluyor. Hemen yine gri ipimizi, ilmeğimizi açıyoruz ve sabitliyoruz. Bu şekilde.
Evet. Ve yeşil ipimize geçeceğiz. 3 sıra önden, 3 sıra arkadan örmemiz gerekiyor. Hemen bunu bıraktım. Yeşil ipimiz zaten burada bekliyordu. Hemen elime alıyorum yeşil ipimi. Bakın şöyle arkadan tutarak, burası bizim örgümüzün arka tarafı. Yine 3. zincirin tepesine aldım. Şuradaki mesafeyi doğru ayarlayalım. Sıkı olmasın. 3 zincir çekerek başladım ve yine 6 trabzan ve 10 zincir çekiyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10 doladım. Geldim buradaki ilk trabzanın tepesine batarak 6 trabzan yine örüyorum. Bu şekilde yine yeşil sıramızda sıranın sonuna kadar ilerletiyoruz arkadaşlar. 6 trabzan 10 zincir şeklinde. Evet arkadaşlar, bakın 3 sırayı ördüm. Şimdi 3 sıra arkadan çalışacağız ve sıramız şu an turuncu. Hemen örgümü şu şekilde tutuyorum. Biliyorsunuz ki ipleri içeri almak zorundayız. Ön tarafta çirkin bir görüntü olmasın diye. Yine bakın yeşil ipimi sabitledim. Şu şekilde bir tane geri tutarak bakın şu ipimi de üzerine alarak zincir çekerek ön taraftan zincirimi çekiyorum ve bakın yeşil ipi içeri aldım bir tane. Döndüm. Yeşil ipi bu tarafa alıyorum. Yine 6 tane trabzanımı dolduruyorum. Ve 10 zincir çekerek bu sefer 3 sıra arkadan çalışıyoruz. Bir turuncu, bir gri, bir yeşil, bir turuncu, bir gri, bir yeşil şeklinde örgümüzü örüyoruz arkadaşlar. Bakın 6 trabzanımı ördüm. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen geldim. Bakın ilk trabzanın tepesine batarak 6 tane trabzanımı örüyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar projemiz neyse boyutunu sağlıyoruz. Ve ondan sonra bu da bir ufak işlemimiz var. Bu zincirleri kaybedeceğiz. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde arkadaşlar örgümüzü örüyoruz. Evet, ben şimdi örgümü bir miktar daha öreyim. Bundan sonraki yapacak işlemi de size göstermek istiyorum. Hemen örgümü örüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar örgü benim için yeterli. Şimdi yapmamız gereken işlem. Bakın bir tığ yardımıyla şu yeşil zinciri ilk başladığımız şu şekilde ikiye kıvırıyorsunuz ve buraya takıyorsunuz. Turuncu içeriden geçiriyorsunuz. Daha sonra griyi, bir sonra yeşili, turuncuyu Griyi ve yeşili. Bakın bütün trabzanlar yan yana geldi ve burada bir zincir oluştu. Bir sonrakini yapıyoruz. Yine bakın şu şekilde kıvırıyorum. İlk sırayı, yani yeşili turuncuyu aldım. Griyi aldım. Yeşili aldım. Turuncu, gri ve yeşil. Bir sonrakini de yapıyoruz. Yine bu şekilde hepsini yapıyoruz arkadaşlar. Ve trabzanlarımız yan yana geliyor. Evet. Bunları da yapalım hemen. Evet arkadaşlar, oldukça uzun attığımız zincir bu şekilde zincirleri, yani ördüğümüz 10 zincirleri içinden geçirdiğimiz zaman ufak bir örgü elde etmiş olduk. Bakın çok güzel bir çalışma. Her sırasını farklı da örebilirsiniz. Tek renkte örebilirsiniz. Özellikle kırlentleri için çok güzel bir çalışma. Aralarındaki trabzan sayısını da artırabilirsiniz. Şimdi bu zincirlerin açılmaması için örgümüzü tamamlamamız gerekiyor. Hemen bakın turuncu ipimde sıra olduğu için hemen bakın başlıyorum. Şuradan batarak 3 zincir alıyorum tığıma. Ve 6 tane trabzanımı yine örüyorum. 2 3 4 5 ve 6. Ve bakın yeşilin içine batarak, şu yeşilin içine batarak 2 tane sık iğne yapıyorum. Hemen diğer 6 tane trabzanımı örüyorum. 1 2 3 4 5 6. Bu arada tabi açılıyor. Hemen tekrar geçirelim. Ve yeşil zincirimizin içine batarak şu şekilde 2 tane sık iğne yapıyorum. Ve burada arkadaşlar sabitlememizi yaptık. Devam ediyoruz. Sık iğneden sonra 6 tane trabzanımızı öreceğiz ve yeşilin içine batarak 2 sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 6 geldim yeşilin içine batarak 1 2 sık iğne, tekrar 6 trabzan, 1 2 3 4 5 6. Evet, yeşilin içine batarak 2 tane sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde zincirlerimiz artık açılmaz. Şimdi ben kalanlarını da tamamlayayım. Evet arkadaşlar, örgümü sıranın sonuna kadar bitirdim ve şu an bu şekilde bir çalışma yapmış olduk sizinle. Şöyle göstermek istiyorum. Arka tarafımız ve ön tarafımız. İnşallah beğendiğiniz bir çalışma olmuştur. Kolaylıkla herkesin örebileceğini düşündüğüm bir desen. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.